Anneler günü hediyem arkadaşlar. Normalde hediye almıyorum ben pek. Çok nadirdir. Yani alırım da böyle gününde almam. İstediğim zaman alıyorum. Şöyle bir gümüş bileklikle hayvan kolyesi. Yurt dışından. Yani gümüş. Yurt dışındaki bakın gümüşler arkadaşlar bu şekilde. Daha şey oluyor. Daha parlak. Ama gümüş olduğunu anlayabilirsiniz. Böyle. Şu mesela normal gümüş. Yurt dışındaki gümüş böyle. Bembeyaz. Böyle bir bileklik. Bir de köpek. Bu da böyle bir şey. <laughs> Herkesin anneler günü kutlu olsun. Havada süper. Bugün mükemmel.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri.